Sevgili güzellik koçumuz Burcu Ürge bugün de yine tüm güzelliğiyle yanımda ve kendisiyle cilt lekeleriyle nasıl mücadele edebileceğimizi konuşacağız. Bizlere yine şahane tarifler verecek, tahmin edersiniz ki. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar Burcucuğum.
Merhaba. Ee, cilt lekeleri neden oluşur? Aslında çeşitli sebepleri var. Ben bunu artık adım gibi biliyorum ama yine de sorayım bir bilene.
Eee, cilt lekelerinin bir numaralı faktörü, en, e, en önemli faktörü güneş aslında. Eee, güneş çok etkiliyor cilt lekelerini.
Hı hı.
Güneşten korunmamak cilt lekelerini maalesef ki arttırıyor ve genetik faktörler. Maalesef ki bazı, eee, bünyeler, eee, genetiklerinde lekeye daha meyilli olarak doğdukları için, eee, lekeye tabii ki daha da yatkın olabiliyorlar.
Hı hı.
Eee, beslenme de çok önemli, hormonal değişiklikler çok çok önemli. Özellikle hamilelik dönemindeki bu hormonal değişikliklerde, hamilelerde şu bıyık bölgelerinde, şu yanak, şu alın bölgelerinde, menopoz döneminde de yine aynı şekilde kadınlarda hormonal değişikliklerinden kaynaklı da leke oluşumu neden olabiliyor. İşte tiroid gibi, şeker hastalığı gibi hastalıklardan kaynaklı da lekeler aslında oluşabiliyor. Lekenin oluşmasını önlemek için tabii ki güneş koruyucu kullanmak önemli ama lekenin aslında çözümü var. Yani hani lekeyle savaşabiliriz.
Hı hı.
Sadece ve sadece hangi tip lekeye sahip olduğumuzu anlamamız, yani hangi li-, li-, tip lekenin içerisinde lekeye sahip olduğumuzu anladıktan sonra da sonuca yönelik aslında uygulamalarla beraber lekeyle baş edebiliriz.
Hmm. Nedir mesela? O zaman şöyle bir şey mi söyleyeyim? Mesela ben e, takip ettiğim kadarıyla evet gerçekten hamilelikte lekelenen arkadaşlarım vardı. Hamilelik sonlandırdıktan, hatta süt verildikten sonra o lekelerden kurt, kendiliğinden kurtuldular mesela. Öyle öyle lekeler var.
Evet.
Mesela o lekeleri ciddiye alıp e, bir böyle müdahale yapmaya çalıştıkları zaman daha da kalıcı hale getirmeler falan, bunlardan mı bahsediyoruz?
Ee, e, şöyle aslında lekeyi üçe ayırırsak, yani basit şekliyle ben şu anda anlaşılabilmesi için aslında lekeyi üçe ayırıp bir anlatmak istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Mesela hamilelik lekeleri gibi, güneş lekeleri gibi, e, bu siyah kahverengi gibi gördüğümüz koyu renkli yüzümüzün ya da herhangi vücudumuzun bölgelerinde çıkan lekelere aslında bir kategoriye koymak istiyorum ben.
Evet. Buramda var benim, evet.
E, bu lekelerle hem dışarıdan müdahaleyle, dışarıdan kullandığımız ürünlerle de aslında savaşarak sonuç alabiliriz. Daha derinde olsa bile yine de sonuç alabiliriz. Daha kimyasal asitleri koyabilirsek bakımlarımıza ya da merkezlerde leke tedavi, leke, leke protokolüyle bu lekelerle, e, evet savaşabiliriz. Bir de, e, daha böyle akne sonrası, e, sivilce sonrası böyle oluşan kırmızı mor renklerde lekeler vardır. Burada hani sivilceleri oynadıkça da bu çoğalır, yayılır.
Hı hı.
E, bir de bu tarz lekeler var. Aynı zamanda yara kesik izleri de bu kategoriye giriyor aslında.
Hı hı.
Yine bu da dışarıdan müdahalelerle biraz daha uzun da sürse, hassasiyet de gerektirse, özel bir protokol de gerekse yine de bu lekelerde yine aynı şekilde savaşılabilen ve çözümü olan lekeler. Bir tip lekeler daha var aslında. Yani üçe ayırırsak biraz daha yoğun akne skarının daha böyle Atropik scars denilen bir leke aslında. Bu akne skarının daha yoğunlaşması nedeniyle oluşan böyle çukur çukur böyle. Ee, aslında bu lekeler işte tam dışarıdan, yani kullandığımız ürünlerle, evde kullandığımız ürünlerle maalesef yeterli olmayacaktır ve mutlaka merkezlere gidip e, daha derinde, e, yani belki lazerli, belki cilt yenilemeli, e, cilt gençleştirme, dermapen gibi işlemlerle biraz daha o bölgenin hücre yenilenmesini ve yeni hücre onarımını sağlayabilecek işlemlerle ancak baş edebiliriz.
Tedavi uygulaması.
Yani bu üç e, kategori içerisinde hangi lekeye sahipsek bunu iyi bir şekilde algılayıp bunun sonucuna yönelik aslında işlemler ve protokoller uygulamamız gerekli.
Birinci gruba ayırdığımız lekeler mesela daha çok e, cildin dış etkenlerle savaşması sırasında işte böyle şemsiye falan diyor kimileri, işte böyle bir evet, evet cildin altında şemsiyenin lekesi, izi yani rengi değil mi, öyle bir şey mi oluyor?
Evet, cildin altında açılan aslında şemsiye de diyorlar, melanin. Evet, ha ha, evet, evet, melanin hücreleri aslında tamamıyla güneşten kaynaklı daha çok oluşur. Ee, ve güneşten kaynaklı da bir oluştuğu anda da hızlı bir şekilde yayılabilir. Yani şöyle misafirlerimiz çok oluyor bizim. Ee, aslında şurada iki nokta olarak başlamıştı. Bir anda buraya kadar yayıldı. Sonra bir anda alnıma da yayıldı. Aslında bu tam olarak bu şemsiye, ters açılan şemsiye dediğimiz melanin hücreleri. Buralarda lekeyi fark ettiğimiz ilk andan itibaren mutlaka ki baskılamak için ve bunu geriye almak için işlemler yapmamız gerekiyor. İşte cilt bariyerini kuvvetlendirmemiz çok önemli bu aşamada. Ee, aynı vücut gibi düşünelim. Mesela bağışıklığımız kuvvetliyse hastalık bize gelse de biliyorsunuz hemen e, hemen toparlayabiliyoruz kendimizi.
Değil mi?
Cilt de öyle. Sağlam bir cilt bariyerimiz olursa, e, yani iyi bir temizlik aşamasıyla, iyi vitaminlerle yüklenmiş bir cilt bariyerimiz olursa, güneşte kalıp minik lekeler oluşsa bile hemen kendini iyileştirecektir. Örneğin sivilce oldu. Ee, kızarıklık oldu. Burada hani e, eskiden beş altı ayda geçerken ben kendimden bunu söylüyorum, yani kendi deneyimimden.
Hı hı.
Şimdi bir ayda, iki ayda hemen toparlayabiliyor. Cildim kendi kendine aslında fonksiyonlarını yerine getirebildiği halde olduğu için, vitaminlerle, minerallerle dolu olduğu için kendi kendini iyileştirebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kuvvetli cilt bariyeri çok önemli.
Hı. Yok, siz devam edin. Ben soracağım şeyler birikiyor da o yüzden.
<laughs> Evet.
Kuvvetli cilt bariyeri derken yani normalde bizim normalde sokağa çıkarken sürdüğümüz şeyden mi bahsediyoruz, bariyer bariyer diye?
Ee, şöyle ki aslında cildimizin en dış katmanında biliyorsunuz ki ölü hücrelerle dolu, yani kornea, kornea tabakası, yani sokağa her çıktığımız andan itibaren cildimiz e, bir maruz kaldığı için çevresel faktörlere, güneş ışınlarına, hava kirliliğine cildimizin üst katmanı aslında kirleniyor.
Bir şeyle evet kalıyor.
Bu kirliliği ciltten alarak, temizleyerek, düzenli bir şekilde temizleyerek ya da düzenli bir şekilde eksfolyasyon dediğimiz, ölü hücreleri ciltten arındırma dediğimiz işlemleri yaparak e, ve cilde de vitaminleri yükleyerek cildimize kuvvetli hale getirtebiliriz. Yani bunların aslında aşamaları var. Ben şu şekilde söylüyorum, kendim de misafirlerime de her zaman bunu söylüyorum. Tik atmak diyorum aslında. Temizlik, iyileştirme ve koruma. Yani bu üç aşamayı her daim yapmak gerekiyor. Yani cildimizde problem yoksa da iyileştirme aşamasını aslında yapmamız gerekli.
Doğru bir temizlik, çift aşamalı temizlik, sabah akşam düzenli bir şekilde. İyileştirme, lekemiz varsa mutlaka kimyasal asitleri ama doğru oranda, mutlaka doktora danışarak.
Hı hı.
Nedir bu kimyasal asitler? İşte, e, A H'lar olabilir, B H'lar olabilir, retinoller olabilir. Ama retinol hani gidip e, kesinlikle uzmana sormadan alıp başlamamak gerekli.
Hı.
Oranı çok çok önemli çünkü. C vitamini serumları olabilir. Bunlardan destek almak ve koruma, güneş koruyucu aşaması. Yani bu üç aşamayı yaparsak cilt problemi, herhangi bir cilt problemini baş edememek mümkün değil aslında.
Hı.
Sağlam bir cilt, e, cilt bariyeri oluşuyor olacak ve zaten gelecek olan, e, bize, e, bizim cildimize zarar verecek olan tüm etkenleri de korunur halde olacağız. Aslında tam olarak bu demek.
Tamam, peki mesela işte onlardan bahsedelim o zaman. Sen galiba, sen diyorum artık zaten rahatız.
Evet, evet.
Tamam, sen zaten bize formüller vereceksin anladığım kadarıyla.
Evet.
Hangi formülleri vereceksin? Lekeye yönelik mi? Leke açmaya yönelik mi? Korumaya yönelik mi?
Evet, aslında şöyle, ne dedik? Cilt, sağlam bir cilt bariyeri dedik. Sağlam bir cilt bariyeri için temizlik aşaması çok önemli dedik. E, kimyasal asitler dedik, C vitamini serumu dedik. Yani lekeyle şu anda savaşmak, konumuz leke ise kimyasal asitler, işte retinoller dedik, retinoidler dedik, C vitamini serumu dedik.
Hı hı. Tamam.
E, kojik asit mesela, kojik asit e, Japonların, Asyalı kadınların özellikle pirinç kepeğinin içerisinde çok çok olan bir asittir.
Hı hı.
E, kojik asit mesela çok faydalı. E, bunu Bunu dedik. Şimdi bunların aslında bu dediğimiz etkenlerin hepsini doğal ve organik bir şekilde bulabileceğimiz formülünü, e, bulabileceğimiz formülünü yapacağız.
Tamam. Yapacaksın.
Evet.
Tamam, okey. Hazırım. Yardım ister misin?
E, evet, aslında olabilir.
Tamam.
E, şimdi öncelikle bir doğal bir formül hazırlamak istedim ben. E, şimdi burada vaktimiz olmayacağı, kaynama süreci ve süzme sürecinde vaktimiz olmayacağı için e, çok çok basit pirinç. Gerçekten pirinç ve patates.
Ha, tamam.
Bu pirinç ve patates püresi. E, kaynattık.
Evet.
Evet, aynen kaynattık.
Evet. Evet.
Pirinç ve patates, bakın bir maske kıvamına geldi.
Evet.
E, patatesin içerisindeki amino asitler çünkü e, lekeyle savaşan e, ve lekeyi açmaya yönelik. Zaten pirinçin yıllardır bütün uzak doğulu Japon kadınlardan bildiğimiz gibi leke açma özelliğiyle beraber ve cilde uygun, direkt uygulanabilen bir formda ve hiçbir şekilde alerjik reaksiyon yapmayacak bir e, maske.
Evet.
Sadece bunun içerisine ben eğer ki temin edebilirlerse pirinç kepeği yağından damlatmak istiyorum ki etkisini arttırmak için.
Tamam.
İçerisine kojik asit dedik ya hani e, kullanabileceğimiz kimyasal asitler arasından beş damla kadar.
Kaç damla? Oranlar önemli diye söylüyoruz hep. Yani biliyorsunuz siz de artık alıştınız.
Evet, oranlar çok çok önemli. Direkt yüze uygulamamak çok önemli. Mutlaka bir baz yağıyla, sabit yağıyla uçucu yağların doğru oranda formüle edilmesi çok çok önemli. Hassasiyet çünkü oluşturabilir ciltte, iritasyon oluşturabilir.
Hı hı.
Bu oranlara lütfen, yani bu oranların içerisinde lütfen kalın. Şu an bu oluşturduğumuz aslında bir maske tam anlamıyla leke açmaya yönelik çok kuvvetli bir maske. Bunu haftada bir gün e, çok da kolay evde bulunabilecek bir malzeme ve sadece vücut yüzdeki leke için düşünmeyelim. Vücuttaki kararmalar da aslında lekelenme.
Hı.
El üzeri de aynı şekilde lekelenme.
Tamam, bir tane leke buldum, evet.
Bu, buna, buna da çok iyi gelecektir.
Tamam.
Bu şekilde masaj yöntemiyle Ben de aynı zamanda bu patatesi haşlamadan önce, e, şu şekilde, e, bakın şu haliyle, aynı zamanda bununla beraber bakın sünger gibi kıvamında da şöyle de
Tamam. Hmm.
patatesin direkt kendi sıvısını da bunun içerisine katarak bu amino asit ve minerallerini de direkt cilde temas ettirerek de fayda sağ. Yüzümüze şu şekilde masaj yaparak iyice yedirerek beş dakika beklemek yeterli.
Hangi sıklıkta yapıyorum? Ne yapıyorum? Kaç dakika dedim? Beş dakika mı?
beş dakika tutmak yeterli bunu.
Tamam.
Haftada bir gün, iki gün uygulayabilirsiniz. Çünkü doğal bir ürün olduğu için cildinizi irite de etmeyecek bir ürün.
Hı hı.
Bundan fayda sağlayabilirsiniz ve
Lokal değil ama bütün cildime sürebilirim yani sonuçta, değil mi?
E, şöyle leke eğer ki ağırlıklı tam spesifik bir bölgedeyse, yani şu bölgede ve bu bölgedeki bir şikayetiniz yoksa sürmenize gerek yok. Ama ben her zaman cildin iyileştirme aşamasını kordu, ko-, koymayı sevdiğim için cilt bakımlarında genel olarak tüm yüzden de geçebilirsiniz.
Hı hı.
Hiçbir zararı olmayacaktır. Tam tersi fayda, faydasından da yararlanabileceğiz. Ee, ve e, C vitamini serumu dedik. Niacinamide aynı şekilde ciltte açmaya ve e, e, renk tonunu eşitlemeye yardımcı olan bir vitamin. Bunların hepsinin içeriğini kullanarak da bir yağ karışımı yapmak istiyorum. Bu yağ karışımını da düzenli haftada üç gün kullanırsanız e, güzel bir sonuç alabilirsiniz.
Tamam.
Hem de doğal ve organik ve kesinlikle cilde e, iritasyon yaratmayacak e, ve çok da güzel sonuç alacağınız bir yağ. Kuşburnu çekirdeği yağı, retinol dedik ya, aslında doğanın e, retinol e, kralı diye geçiyor kuşburnu çekirdeği yağı.
Hı hı.
Ve retinolü almadan, kullanmadan önce mutlaka uzmana veya doktora danışmanız gerekirken kuşburnu çekirdeği yağının içerisinde organik formülize edilmiş, yani doğa bize bunu sunuyor aslında.
Hı hı.
Retinolü almış oluyoruz. Hem de multifonksiyonel etkisi var.
Tamam.
Yani sadece lekeyle savaşmayacak, anti-aging etkisi de var. Göz çevresi içinde kullanabiliriz. Komedojenik değil, yani gözenek tıkamayan, akne yapmayan bir yağ. Dolayısıyla baz yağ olarak kuşburnu çekirdeği yağını seçmek e, çok önemli e, şeyde, leke protokollerinde. Ben e, otuz mililitre kuşburnu çekirdeği yağı kullanıyorum baz yağ olarak. İçerisine ekleyeceğim bir, bir biraz sonraki e, uçucu yağlarda biraz önce bahsettiğimiz aslında C vitamini, örneğin limon çekirdeği dedik, C vitamini yönünden çok çok zengin.
Hı hı.
E, aynı zamanda ölü hücreleri arındırır ciltten, yani eksfoliasyon dedik ya, hani cildin ölü tabakalarının arındırılması çok önemli diye. Limon çekirdeği yağı e, buna fayda sağlatıyor şu anda. E, bir üç damla.
Mesela elimin yarısına sürdüm ya, sildiğim zaman diğer yarısı daha aydınlık. <laughs> Çok güzel.
Evet, gerçekten anında aydınlatıyor, anında aydınlatıyor zaten. Bu, bu tariflerin hepsi e, ilk kullanımdan itibaren etkisini gördüğünüz bir aylık, bir buçuk aylık düzenli kullanımda da gerçekten fayda sağlatacak olan e, tarifler.
Ee, çok da içeriğini zaten hani kaynağına dayandırarak söylüyorum. Yani mesela pirinç kepeği kojik asit, limon çekirdeği yağı ölü hücrelerden arınacak ve C vitamini.
Hı hı. Hı hı.
Retinol dedik, kuşburnu çekirdeği yağının içerisinde retinol, retinoidler ve A vitamini ve C vitamini yönünden de zengin.
Hı hı.
Serbest radikallerle de savaşacak. Yani güneş ver, güneşin verdiği ışını, zararları da etkileyecek, koruyacak. Pirinç çekirdeği yağı, pirinç kepeği yağı yine üç damla koydum ve vetiver. Vetiver de e, lekeyle savaşan çok kuvvetli bir, e, aynı pirinç kepeği gibi bir e, uçucu yağ, e, uçucu yağ.
Hı hı.
E, ve vetiver yağı, ha ha vetiver yağı.
Vetiver mi?
E, vetiver yağı biraz daha kıvamı yoğun bir yağdır. E, yani lokal olarak kesinlikle, yani e, direkt kesinlikle temas ettirilmemeli cilde.
Aa, tamam.
Mutlaka bu yağın içerisinde kullan, yani bir e, sabit yağ ile dengelemek ve ayrıştırmak gerekiyor. E, ve vetiverin şöyle güzel bir şeyi var. Aslında lekeli olan e, ben misafirlerimin hepsinde çok stres görüyorum. Yani stresliler, e, bir huzursuzlar. Çünkü lekeyi hep kapatma ihtiyacındalar.
Evet.
Sosyal hayatlarını da aslında etkiliyor. Vetiverin huzur veren bir, e, evet bu huzur veren bir kokusu ve e, etkisi de var.
Kokusu mu? Nesi? Tamam.
Parfüm sektöründe de kullanılıyor. Böyle yatıştırıcı bir etkisi de var.
Aa, tamam. Ne güzel, süper.
Kozmetik dünyasında yani birçok alanda kullanılan bir ürün. Bunu özellikle eklemek istedim. Çünkü o stresli dönemde insanlar lekeyle savaşırken en azından huzur, huzur da bulsunlar diye.
Tamam. Ne güzel, süper.
Üç damla da bakın ne kadar yoğun.
Evet, yoğun bak.
Üç damla da bundan eklediğimizde bu yağı homojen bir şekilde karıştırıyoruz. Ve yine geceleri, e, bu kullandığımız yağların ben hepsini geceleri kullanmayı öneriyorum. Gündüzleri güneşe hassasiyet oluşturacağı için gündüzleri katiyen önermiyorum ve mutlaka güneş koruyucu kullanmalarını öneriyorum. Yaz ve kış aylarında her iki saatte bir güzel kokuyor.
Evet, güzel kokuyor gerçekten.
Evet, güzel kokuyor. İşte bu şekilde yoğun bir yağ oldu ama içerisinde retinol dedik, C vitamini dedik, A, A vitamini.
Bunu sürüp güneşe çıkıyorsunuz diyormuşum ben. Hiçbir şey anlamamışım.
Bunu kesinlikle ve kesinlikle yazın uygulamamak gerekiyor.
<laughs> Tamam.
Şu anki aylar çok güzel.
Tamam.
Şu dönem çok güzel lekeyle savaşmak için.
Hı hı.
Ve bunların aslında içeriklerini özellikle anlattım ki gittiğiniz bakım, bakımla almak istediğiniz leke, leke protokollerine başladığınızda bunlar var mı yok mu aslında insanlar artık bilinçlendi de ve sorsunlar.
Hı hı. Aha. Hmm. Sorabilirler. O tamam.
Bunlar, bunlar olmalı. Bunlar olmazsa ve bunların orijinal formülasyonları doğru oranları olmazsa başlayacakları leke problem, leke protokollerinden de sonuç almayacaklardır.
Hı hı. Bu son e, tarifini masajla mı yüzümüze uyguluyoruz?
Evet, evet, aynen bunu e, şu şekilde yine her zaman koyu şişe, yani bunların güneşle tema, ışıkla temas etmemesi için koyu bir şişeye alıyoruz.
Tamam. Tamam.
Koyu bir şişeyi geceleri e, bir iki pompa kadar alıp E, eşit bir şekilde dağıtın. Yine o daha önce gösterdiğimiz böyle güzel yüz masajları var.
Hı, tamam. Göz çevresi?
Lifting, e, göz çevresi için kuşburnuyu tek başına kullanabilirsiniz.
Tamam.
Ee, ölmez çekirdeğini yine içerisine, ölmez çiçek yağını özel içerisine yine kullanabilirsiniz ama bu formülasyon göz çevresine gelmezse iyi olur. Ee, şu alanı dışarıda bırakarak lekeli bölgelere yine lifting masajlarıyla beraber de yapabilirsiniz.
Tamam, süper. Çok çok teşekkürler. Nefis tariflerdi yine.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu arada eğer kaçırdıysanız tarifi verirken biz sosyal medyadan da biliyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Her ikimizi de e, takip ediyorsanız eğer alabiliyorsunuz.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Çok çok mersi.
Çok sağ ol Burcucuğum.
Sağ olun.